Bugün size Süper Lig'de oynamış ya da oynayan futbolcularla oynadığım bir maçı anlatacağım. İlk olarak De Bruyne burada mükemmel bir pas atıyor, Salah da mükemmel çeviriyor, Ozan'la Merih de Mbappe'yi tutamıyor ve golü yiyoruz. Burada Mısırlı Prens öyle bir girip topu alıyor ki topu alması yetmezmiş gibi bir de De Ligt'ı rahmetli babaannesinin yanına gönderiyor. Varan onu yıkmaya çalışıyor. Ancak o yıkılmıyor ve tüm iman gücünü toplayıp besmele çekip topa vuruyor ve golü atıp deli gibi seviniyor. Salah burada Mısırlı Prens'in attığı golü kıskanıp güzel bir gol atıyor. Burada Eşan aşağıdaki boşluğu görüp topu Onyekuru'ya atıyor ve Onyekuru Mısırlı Prens'e atıp kaçıyor, sonra topu geri alıp mükemmel çeviriyor ancak sönmüş yıldız golü atamıyor. Neyse ki gole aç olan Mısırlı Prens tamamlıyor ve golünü atıp stadda kayıyor. Burada ihtiyarlar heyeti güzel paslaşıyor ve topu baş ihtiyar olan Karayılan'a atıyor ve oyuna yeni girmiş olan Karayılan mükemmel bir şut çıkarıp golünü atıyor ve ilk önce takım arkadaşlarıyla seviniyor, daha sonra ona özgü olan aslan pençesini yapıyor ve ortaya bu muhteşem görüntüler çıkıyor, en sonunda Talisca'ya sarılıyor. Burada Vida mükemmel bir müdahale yapıyor ve top Mısırlı Prens'e geliyor. Mısırlı Prens Karayılan'a mükemmel bir pas atıyor. Varan Karayılan'ın topa vurmasına izin vermiyor ve topu kapıyor ancak topu iyi uzaklaştıramıyor ve top Karayılan'ın önüne geliyor. Karayılan golü atıyor. İlk önce tek seviniyor, sonra Mısırlı Prens hop nereye deyip Karayılan'ı tutup Mesnevi'den ders aldırıyor ve yere atıyor. En sonunda Karayılan kalkıp Talisca'ya sarılıyor. Ve maç bitiyor.